Emperyalizm serimiz geri döndü. Bugün FC 26'da Süper Lig Emperyalizm ile ligin en iyi takımını belirliyoruz. Görmüş olduğunuz üzere ligde yer alan takımları Türkiye haritasına yerleştirdik. Bu takımlar geride sadece bir takım kalana kadar karşı karşıya gelecekler. Kurallarımız çok basit. Saldıracak takım bir çark tarafından belirleniyor ve saldıracağı yönde bir ok tarafından belirleniyor. Kazanan takım ise karşı tarafın hem bölgesini hem de en iyi oyuncusunu alıyor. Bu süreç geriye sadece bir takım kalıncaya kadar devam ediyor. Peki sizce FC 26 Emperyalizmin kazananı hangi takım olacak? Sizce Süper Lig'in en iyi takımı hangisi? Yorum atmayı unutmayın. Ve her zaman olduğu gibi beğenmeyi, abone olmayı, eğer mobilden izliyorsanız da yorumlar kısmına soru çekip video hype atmayı lütfen unutmayın. Saldıracak olan ilk takımımızı belirliyoruz. Çarkımızı çevirdik. Bu sefer çarkı biraz daha değiştirdim. İlk takımımız Trabzonspor oldu. Trabzonspor'un saldıracağı yön ise batısı. Trabzonspor'un batısında herhangi bir takım bulunmuyor. Trabzon hem bölgeyi alacak hem de herhangi bir takım olmadığı için en iyi oyuncusu artı 2 upgrade alacak. Trabzon'un en iyi kalecisi Andre Onana artı 2 alarak 80'den 82'ye çıkıyor. Sıradaki takımımıza geçiyoruz. Trabzonspor ilk seferde herhangi bir takımla karşılaşmadı. Sıradaki takımımız Beşiktaş oldu. İstanbul'da şu şekilde göstereyim. Diğer taraflar daha hani hatları ve sınırları belli olduğu için kolay oluyor ama İstanbul bayağı bir karışık. Bakalım Beşiktaş kimle karşı karşıya gelecek? Okumuzu çeviriyoruz. Her tarafı dolu Beşiktaş'ın. Beşiktaş kuzeye gidiyor. Yani bu demek oluyor ki Beşiktaş Galatasaray ile karşı karşıya gelecek. İlk maçımız bir derbi. Derbiye başlayan taraf Galatasaray oldu. FC 26 Süper Lig Emperyalizm'de ilk maçta Galatasaray ve Beşiktaş karşı karşıya. İlk tehlikeli atak Galatasaray'dan Barış Alper Yılmaz. İçeride Osimhen'i gördü. Osimhen döndü vurdu ama Paulista orada engel oldu. Galatasaray İlkay Gündoğan ile geliyor. İlkay pas verecek arkadaşını aradı. Sané ile paslaştı. İlkay Gündoğan ceza sahası içerisinde ve top ağlarda. Galatasaray 1-0 öne geçiyor Beşiktaş karşısında. Beşiktaş karşılık vermeye çalışıyor. Orkun'un pası. Abraham döndü. Davinson Sanchez araya girdi. Abraham yerde kaldı. Hakem devam dedi. Galatasaray sol kanattan geliyor. Eren Elmalı pasını verdi İlkay Gündoğan'a. İlkay İçeri baktı. Ortasını açtı. Torreira'ya doğru Mert çıktı aldı. Mario Lemina. Galatasaray çıkarken topu kaybetti. Ndidi araya girdi. Rafa Silva'nın pası Abraham'ın şutu Uğurcan için kolay bir top. Maçta başka gol olmadı. Galatasaray Beşiktaş'ı derbide 1-0 mağlup etmeyi başardı. Galatasaray Beşiktaş'ı 1-0 mağlup ediyor ve Beşiktaş'ın en iyi oyuncusu Rafa Silva Galatasaray'ın yolunu tutuyor. Gerçekte de olması muhtemel bir transferdi zamanında. Bakalım Rafa Silva geri kalan Süper Lig Emperyalizm'de Galatasaray ile neler yapacak? Galatasaray Rafa Silva'yı aldıktan sonra da Beşiktaş'ı haritadan siliyoruz ve Galatasaray'ın bölgesine Beşiktaş'ın bölgesini katıyoruz. Böylelikle Galatasaray İstanbul'da büyük bir bölgenin sahibi olmuş oldu. Sıradaki takımımıza geçiyoruz. İlk elenen takım Beşiktaş oldu ve sıradaki takım Galatasaray. Yine İstanbul'da büyük bir kapışma izleyeceğiz. Bakalım Galatasaray ne tarafa doğru saldıracak? Galatasaray kuzeybatıya doğru gidiyor. Hemen haritamıza bakacak olursak kuzeybatısında Başakşehir var. Bakalım ilk maçından galibiyetle ayrılan Galatasaray Başakşehir'i eleyebilecek mi? Maçımızı simüle ediyoruz. Galatasaray Başakşehir'i 2-1 yeniyor. Goller İlkay Gündoğan ve İlkay Gündoğan. İki golde İlkay Gündoğan atıyor. Rafa Silva 69'da oyuna dahil olmuş. Başakşehir'in en iyi oyuncusu Leo Duarte 75 ratingde. Yani aslında 3 tane 75 rating var ama biz en üsttekini alıyoruz.
Kaleci olmadığı takdirde Duarte'yi Galatasaray'a transfer ediyoruz. Ardından da haritadan Başakşehir'i de siliyoruz ve Başakşehir'in bölgesini Galatasaray'a katıyoruz. Galatasaray'ın bölgesi gitgide büyümeye başladı. Sıradaki takıma geçiyoruz. Çarkımızı çevirdik. Sıradaki takımımız Antalyaspor oldu. Şöyle bir Antalya'nın etrafına bakacak olursak doğusunda Alanyaspor var ama diğer kalan tüm bölgelerde boşluk var. Şu an için Antalya'nın boş bölgelere gitmesi daha avantajlı olacaktır ki en iyi oyuncusuna 2 upgrade alabilsin. Antalya'nın saldıracağı yere bakalım, ne tarafa doğru ilerleyecek. Güneybatı, batıya doğru gidiyoruz. Antalya'nın da güneybatı ve batısı boş olduğu için, yani şöyle ortadan baktığımızda orada herhangi bir takım yer almıyor. Yani bölgeyi direkt Antalya'ya veriyoruz ve en iyi oyuncusuna artı 2 upgrade vereceğiz. Antalya'nın batısında Antalya'nın topraklarına kattık. Antalya'nın en iyi oyuncusu Nicolas Storm, 74 ratingi var. Ve Nicolas Storm artı 2 alarak 76'ya çıkıyor. Antalyaspor'un ardından yeni takımımızı belirliyoruz. Yeni takımımız yine Trabzonspor oldu. Trabzonspor ilk turda bildiğiniz üzere herhangi bir yere saldırmamıştı. Bakalım bu sefer ne tarafa doğru gidecek? Trabzonspor doğuya doğru ilerliyor. Doğusunda Çaykur Rizespor var. Hemen şöyle haritada da göstereyim. Biraz önce dediğim gibi doğusunda Çaykur Rizespor yer alıyor. Trabzonspor Çaykur Rizespor karşılaşmasına Çaykur Rizespor başlıyor. İlk tehlikeli atak Çaykur Rizespor'dan. Ali Sowe ceza sahası içerisinde topla buluştu. Vuruşunda Onana kornere çeldi. Trabzonspor Felipe Augusto ile geliyor. Augusto'nun pası Onuachu Visca'ya bıraktı. Visca kaleciyle karşı karşıya, vuruşunda top ağlarda. Mithat ceza sahasına topu gönderdi. Alisov gelişine vurdu. Onana kornere çeldi. Okay Zubkov oynadı. Zubkov ceza sahası içerisinde Onuachu. Onuachu'dan bir çalım. Savunma araya girdi. Mithat, ardından kaleci Fofana uzaklaştırdı. Maçta başka gol olmuyor. Trabzonspor Çaykur Rizespor'u 1-0 mağlup ediyor. Çaykur Rizespor'un en iyi oyuncusu Yahya Fofana 76 reytingle kalecileri ve Yahya Fofana'yı Trabzonspor'a gönderiyoruz. Trabzonspor'a Fofana'yı gönderdikten sonra da Çaykur Rizespor'u haritadan siliyoruz ve Trabzonspor'un bölgesini genişletiyoruz. Sıradaki takımımızı belirlemek için çarkımızı çeviriyoruz tekrardan ve sıradaki takım yine bir İstanbul ekibi Eyüpspor oldu. Eyüp ne tarafa doğru saldıracak, hemen okumuzu da çevirelim. Doğuya doğru gidiyor Eyüp. Eyüp'ün doğusunda ise Fenerbahçe var. Avrupa yakasına gidiyor Eyüp. Maça başlayan taraf En-Nesyri ile Fenerbahçe oldu. İlk atak Fenerbahçe'den. Fred pasını verdi İsmail'e. İsmail En-Nesyri gelişine vurdu. Kaleci Felipe başarılı. Kerem Aktürkoğlu sol kanatta topla buluştu. Ceza sahası içerisine girdi. Fred'e pasını verdi. Fred bir çalım, üst üste çalımlar. Fred'in şutu top ağlarda. Fenerbahçe Eyüpspor karşısında 1-0 öne geçiyor. Fenerbahçe bu sefer sağ kanattan geliyor. İsmail yüksek topu aldı. İsmail içeri baktı. En-Nesyri'ye gönder topu. En-Nesyri'nin kafa vuruşunda Felipe için kolay bir top. Maçta başka gol olmuyor. Fenerbahçe Eyüpspor'u 1-0 mağlup ediyor. Eyüpspor'un en iyi oyuncusu Mehmet Yam 75 reytingte. Kendisini Fenerbahçe'ye transfer ediyoruz. Orada En-Nesyri var, oynayamayacak ama kuralımız böyle, yapacak bir şey yok. Yam transferinin ardından da Eyüpspor'u haritadan siliyoruz. Fenerbahçe'nin de topraklarını genişletiyoruz. Sıra geldi yeni takımı belirlemeye tekrardan. Çarkımızı çevirdik. Bir kez daha Antalyaspor çıktı. Antalyaspor ne tarafa doğru saldıracak? Antalyaspor kuzeydoğusuna doğru ilerliyor. Oyuncu upgrade'inden önce Antalyaspor'un da topraklarını genişlettik. 74 ratingle başlayan Nikola Storm'u 76 yapmıştık. Storm 2 upgrade daha alıp 78 oldu. Bakalım Storm'un bu upgrade'leri Antalyaspor'a yeterli olabilecek mi? Yeni takım için çarkımıza geri döndük. Sıradaki takımımız Kayserispor oldu. Kayserispor için önce oku çevirmeden önce etrafını görmek istedim. Yani her halükarda zaten Kayseri'nin en iyi oyuncusu artı 2 upgrade alacak. Çünkü etrafında henüz ilk turda eşleşebileceği herhangi bir takım bulunmuyor. Peki hangi taraftan bölge alacak ona bir bakalım. Kuzeydoğusuna gidiyoruz. Hemen Kayserispor'un da topraklarını genişletiyoruz ve yeni bölgesi gördüğünüz gibi oldu. Trabzonspor'a komşu oldular. Bu turda herhangi bir takımımız elenmedi. Yeni takımımıza geçiyoruz. Bu seferki takımımız Konyaspor. Konyaspor'un etrafı dolu, dikkatli olması lazım. Konyaspor'un saldıracağı bölgeyi belirliyoruz. Güneyine doğru ilerliyoruz. Orada iki takımımız var. Merkezden güneyde doğru indiğimizde Konyaspor'un rakibi Alanyaspor oluyor. Bakalım Konyaspor Alanyaspor'u yenebilecek mi? Saldıran tarafta Konya vardı. Maçımızı simüle ediyoruz. 1-0 Alanyaspor Konyaspor'u mağlup etmeyi başarıyor. Golün sahibi Munye. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Konyaspor'un en iyi oyuncusu sol bekleri Guilherme Sitya. Sitya'yı Alanyaspor'a transfer ediyoruz. Ardından da Sitya'yı Alanyaspor'un ilk 11'ine ekliyoruz sol kanada. Sitya'dan sonra Konyaspor'da haritadan silip Alanyaspor'un bölgesine Konya'yı ekliyoruz. Alanya'da toprağını büyütmüş oldu. Sıradaki turda bakalım hangi takım gelecek? Fenerbahçe geliyor. Yine bir derbi izleyebiliriz burada. Bakalım Fenerbahçe ne tarafa doğru saldıracak? Güneydoğusuna doğru ilerliyor. Haritamıza baktığımızda Fenerbahçe'nin güneydoğusunda Kocaeli Spor var. Yani hem doğu hem güneydoğu aslında. Fenerbahçe Kocaeli Spor maçına geçiyoruz. Maçımızı hızlı simüle ediyoruz ve Fenerbahçe 3-0 yeniyor Kocaeli Spor'u. Goller En-Nesyri, Çağlar ve Anderson Talisca'dan geliyor. Kocaeli'nin en iyi oyuncusu Bruno Petkovic, 76 reytingi var. Bruno Petkovic'i Fenerbahçe'ye transfer ediyoruz. Ve ardından da Kocaeli Spor'u haritadan silip bölgesini Fenerbahçe'nin bölgesine ekliyoruz. Bakalım sıradaki turda hangi takım saldıran taraf olacak? Alanyaspor geliyor. Peki Alanyaspor ne tarafa saldıracak? Hemen ona da bakalım. Güneybatısına doğru saldıracak. Güneybatısında Antalyaspor var. Hemen şöyle haritada da göstereyim. Biraz önce dediğim gibi güneybatısında Antalyaspor yer alıyor. Bakalım Antalyaspor derbisinde gülen taraf neresi olacak? Bildiğiniz gibi Storm 74'te başlamıştı. 76 ve 78 olmuştu. Maçımızı simüle ediyoruz. Alanyaspor Antalyaspor'u 3-2 mağlup ediyor. Alanyaspor'un gollerini atan isimleri maalesef söyleyemiyorum. Şöyle bir bakalım. Gianetti Antalya'da gol atmış. Bir de Soner atmış. Bu demek oluyor ki Antalyaspor'un en iyi oyuncusu yani Storm Alanyaspor'a geçecek ve bölgesini de Antalya Alanya'ya verecek. Antalyaspor'da en güçlü oyuncu Nikola Storm 78 ratingte, kendisini Alanyaspor'a transfer ediyoruz. Ve ilk 11'e eklememiz lazım kendisini. Storm nerelerde oynayabiliyor? Önce bir ona bakalım. SLO sol kanat Santrafor. Yani burada aslında Santrafor oynayabilir. Hatta ve hatta Alanyaspor'a bayağı bir katkı da yapabilir. Biz transferi yapıp kadroya ekledik. Alanya galibiyeti ardından Antalyaspor'u da haritamızdan siliyoruz ve Alanyaspor'un yeni bölgesi bu şekilde oluyor. Sıradaki turumuza geçiyoruz. Biraz böyle oynamayan takımlar gelsin derken Göztepe geliyor. Ama Göztepe'nin de şöyle bir avantajı var. Etrafı boş. Yani bu demek oluyor ki herhangi bir takımla karşılaşmayacaklar. Kendi oyuncularını güçlendirecekler. Peki Göztepe ne tarafa doğru büyüyecek? Hemen ona bir bakalım.
Kuzeybatı, kuzey diyelim biz buna. Yani haritada şöyle bir baktığımızda hemen şu üstündeki bölgeyi almış olacak. Göztepe'ye de hemen bir üstündeki bölgeyi teslim ediyoruz ve Göztepe'nin yeni bölgesi bu şekilde oldu. Bu arada oyuncular en fazla 3 kere upgrade alabiliyor. 3 upgrade'den sonra takımdaki en yüksek ikinci ratingli oyuncuya geçiyoruz ve onu upgrade etmeye devam ediyoruz. Göztepe'nin en iyi oyuncusu Mateus Liz. Kendisi 73 ratingde. Liz burada 2 upgrade alıyor ve 75 rating oluyor. Sıradaki turumuza geçtik. Bakalım hangi takım geliyor? Galatasaray geliyor bir kez daha. İstanbul engelmesinden bir türlü kurtulamadık. Bakalım Galatasaray ne tarafa saldıracak? Batıya, güneybatıya doğru ilerliyor. Hemen haritamıza gelip bakıyoruz. Galatasaray'ın güneybatısında Karagümrük yer alıyor. Karagümrük'ün burada işi çok zor. Hani Galatasaray öncesinde belki batıya doğru saldırsa oyuncularını upgrade'leyebilirdi ama bakalım belki de sürpriz bir sonuç gelir. Maçımızı simüle ediyoruz ve Galatasaray Karagümrük'ü 2-0 yeniyor. Sürpriz olan şu, 2 golü de Eren Elmalı atmış. Karagümrük'ün en iyi oyuncusu 74 ratingle Matias Kraneviter diye herhalde okunuyor. Kendisini Galatasaray'a gönderiyoruz. Ön libero'da hani ilk 11'de yer alamaz ama belki yedekte simülasyonlarda işe yarayabilir. Transferimizin ardından da Karagümrük'ü haritadan siliyoruz ve Galatasaray yine topraklarını büyütmüş oldu. Sıradaki turumuza geçtik. Bakalım hangi takım geliyor? Trabzonspor geliyor. Yanlış hatırlamıyorsam şu anda Trabzonspor'a konuk olan bir takım vardı. Hemen haritamıza bakacak olursak Trabzonspor batıya, güneye herhangi bir yere giderse sıkıntı yok, doğuya falan ama güneybatıya giderse Kayserispor'la karşı karşıya gelecek. Okumuzu çevirdik. Bakalım Trabzonspor nereye gidiyor? Doğuya gidiyor ve böylelikle en iyi oyuncusunu artı 2 upgradeleyecek. Trabzonspor'un en yüksek reytingli oyuncusu 82 reytingle Onana, daha önce 80'di 82 oldu. 2 upgrade daha aldı ve 84 oldu. Bu arada Onana'nın bu hali çok da gol yemez gibi. Trabzonspor için iyi bir şey oldu bu. Hemen Trabzonspor'un da bölgesini büyütüyoruz ve Trabzonspor'un yeni bölgesi bu şekilde oldu. Çarkımızı çevirdik. Yeni takımımızı bekliyoruz. Yeni takımımız Alanyaspor oldu. Peki bakalım Alanyaspor ne tarafa doğru saldıracak? Batıya, kuzeybatıya doğru ilerliyor. Alanyaspor'un merkezinden kuzeybatıya baktığımızda burada herhangi bir takım yer almıyor. O yüzden en iyi oyuncusuna 2 upgrade vereceğiz. Hemen Alanyaspor'un da topraklarını genişletiyoruz. Alanyaspor oldukça büyük bir toprağa sahip oldu şu anda. En iyi oyuncuları ise Nikola Storm. Storm'u Antalyaspor'dan almışlardı. Storm artı 2 daha alarak reytingini 80 yaptı. Storm'un yeni profili oldukça iyi oldu. Bakalım Alanyaspor'u ileri turlara taşıyabilecek mi? Geriye 10 takımımız kaldı. Sıradaki takımımız yine Alanyaspor oldu. Bu sefer upgrade alırsa Storm'u upgrade'lemeyeceğiz. Bir sonraki en yüksek reytingli oyuncuyu upgradeleyeceğiz ama kuzeyine giderse Gençler Birliği var. Bakalım kuzeyine mi gidecek? Nereye gidecek? Cidden kuzeyine gitti. Alanyaspor Gençler Birliği ile karşı karşıya gelecek. Şu hatırlatmayı da yapmak istiyorum. Eğer daha önce başka bir takımla karşı karşıya geldiyse ve o takımdan bir oyuncu aldıysa bir sonraki yenilgide o oyuncuları da vermek zorunda. Şu şekilde haritada da göstereyim. Alanyaspor kuzeyine doğru ilerlediğinde Gençler Birliği ile karşılaşabildiği için bu boş bölgeleri almıyoruz. Direkt Gençler Birliği ile eşleştiriyoruz. Bakalım Alanyaspor bir takımı daha yenebilecek mi? Gençler Birliği'nden kadrosuna oyuncu katabilecek mi? Maçımızı simüle ediyoruz ve Alanyaspor 2-0 yeniyor Gençler Birliği'ni. Yine Uijo ve Eli atmış golleri. Alanyaspor gitgide Anadolu'nun hakimi olmaya başladı. Gençler Birliği'nin en iyi oyuncusu şu anda 76 reytingle Ricardo Velho. Velho'yu Alanyaspor'a transfer ediyoruz.
Alanyaspor kadrosunu gitgide güçlendirmeye devam ediyor. Velho'da 76 rating, 11'e Velho'yu yerleştirdik. Velho transferinden sonra Gençler Birliği'nde haritadan siliyoruz ve Alanyaspor'un yeni toprakları bu şekilde oluyor. Geriye 9 takım kaldı. Sıradaki takımımız Fenerbahçe oldu. Fenerbahçe batıya giderse Galatasaray ile karşı karşıya gelebilir. Bakalım ne tarafa doğru saldıracak. Fenerbahçe'nin saldıracağı yön için okumuzu çevirdik. Güneyine doğru ilerliyor. Yani bu demek oluyor ki şöyle haritada da göstereyim. Herhangi bir yere saldırmayacak. En iyi oyuncusu artı 2 upgrade alacak. Burada güneyinde iki bölge var ama hani ok biraz daha sola doğru yakın olduğu için soldaki bölgeyi Fenerbahçe topraklarına ekleyeceğiz. Hemen güneyinde solda yer alan bölgeyi de sarıya boyadık ve Fenerbahçe'ye ekledik. Sarı lacivertlerin en iyi oyuncusu 85 ratingle Ederson'du. Ederson artı 2 upgrade aldı ve 87 ratinge ulaştı. Bu turda herhangi bir takım elenmedi. Sıradaki takımımız bir kez daha Fenerbahçe oldu. Okumuzu çeviriyoruz. Fenerbahçe güneybatıya doğru ilerliyor. Yani bu demek oluyor ki hemen şöyle size haritadan da göstereyim. Yeni komşusu Göztepe Spor ile karşı karşıya gelecek Fenerbahçe. Bakalım Fenerbahçe Göztepe karşılaşmasında nasıl bir sonuç göreceğiz. 87 ratingde Ederson'a gol atmak oldukça zor olacak bence. Maçımızı simüle ettik ve Göztepe 4-3 yeniyor. 87 Ederson'a gol atmak zor olur dedik. Göztepe 4 tane atmış. Yanderson 2-3. Efkan Bekiroğlu da 1 gol atmış. Fener'in golleri En-Nesyri, Kerem Aktürkoğlu ve Kerem Aktürkoğlu'ndan gelmiş. Hiç beklemediğim bir sonuçtu bu. Yani açıkçası ben Fenerbahçe Galatasaray maçından bir eleme beklerdim. Ardından da Anadolu'ya gideriz diye düşünüyordum ama Göztepe büyük bir sürprize imza attı. Fenerbahçe'nin en iyi oyuncusu biraz önce artı 2 upgrade alan Ederson'du. Ederson'u Göztepe'ye gönderiyoruz. Hala inanılmaz şaşkınım yani bu olaya. Ki adam upgrade aldı abi, iki tane daha 87 oldu. Ederson'un ardından bu arada Fenerbahçe'nin daha önce aldığı oyuncuları da vereceğiz. Burada Göztepe'ye giden diğer isim Petkovic oluyor ve Thiam oluyor. Göztepe'nin kadrosuna hemen Liz yerine Ederson'u ekliyoruz. Burada Yanderson 3 gol attı Fenerbahçe'ye ama yani düşük olanı çıkarmamız lazım. Gerçi ikisini de çıkaracağız. Petkovic ve Thiam'ı yerlerine ekliyoruz. Gerekirse Yanderson'u yedekten alırlar. Göztepe'nin son kadrosu bu şekilde oldu. Bu sonuçtan sonra Fenerbahçe'yi de haritadan siliyoruz ve Göztepe topraklarına katıyoruz. Göztepe'nin son hali bu şekilde oldu. Sürpriz bir sonucun ardından çarkımızı tekrardan çeviriyoruz. Yeni roundumuzda, turumuzda bir kez daha Alanyaspor geliyor. Haritada şöyle bir Alanyaspor'u hatırlayacak olursak Alanya'da herhangi bir hani komşu takım yok. Herhangi bir bölgeye gittiğinde artı 2 upgrade alacak en iyi oyuncusu. Ama bakalım hangi yöne doğru ilerleyecek. Bunun için okumuzu çeviriyoruz. Ne tarafa gidecek? Batıya doğru ilerliyor. Batısında Göztepe var ama arada önce boş bölgeler var. Burada hemen solunda yer alan bölgeyi de Alanyaspor'a ekledik. Alanyaspor şu anda hala birileriyle karşı karşıya gelene kadar takımını upgrade'leyebilir. Oldukça avantajlı konumdalar. Alanyaspor'un en iyi oyuncusu Nikola Storm ama Storm 3 upgrade aldığı için kurallarımız gereği daha fazla upgrade alamıyor. Bunun için bir sonraki en yüksek ratingdeki oyuncuya gidiyoruz. O da Ricardo Velho. Ricardo Velho artı 2 upgrade alarak ratingini 78'e çıkarıyor. Sanırım bu emperyalizmde en çok çıkan takım Alanya oldu. Sıradaki takımımız ise Galatasaray oldu bu turda. Bakalım Galatasaray ne tarafa doğru saldırıyor? Galatasaray batısına ilerliyor. Batısında hiçbir takım yok diye biliyorum ama haritamızdan teyit edelim. Galatasaray'ın batısında herhangi bir takım bulunmuyor. En iyi oyuncusu Osimhen 2 upgrade alacak. Biraz önce dediğim gibi Galatasaray'ın en iyi oyuncusu 87 ratingle Victor Osimhen. Yani bunu artı 2 alsa da neler olacak acaba ya? Victor Osimhen artı 2 upgrade daha alıyor ve ratingini 89'a çıkarıyor. Osimhen 89 olduktan sonra Galatasaray'a toprağını da veriyoruz. Batısında yer alan ve Galatasaray yeni topraklarına kavuşuyor. Bu turda da bir takımımız elenmedi. Bakalım yeni takımımız hangisi? Kasımpaşa oldu yeni takımımız. Kasımpaşa'nın oradan kaçışı çok zor. Ya Göztepe ya Galatasaray. Yani kuzeyine giderse biraz daha çapraza göre bakacağız ama kuzey batısına gidiyor zaten ve rakibi Galatasaray olacak. Hemen haritada da size göstereyim. Yani tam hatta aradan böyle kuzey batısı Galatasaray'a geliyor Kasımpaşa'nın. Ekranda gördüğünüz üzere Galatasaray 89'luk Osimhen'le Kasımpaşa maçına çıkacak. En son 2 upgrade almıştı. Bakalım burada Göztepe Fenerbahçe gibi bir sürpriz olacak mı? Galatasaray 3-2 yeniyor Kasımpaşa'yı. Yine zorlanmış Galatasaray'da. Osimhen 75'te kurtarmış sarı kırmızıları. Goller Osimhen, Barış ve İlkay Gündoğan'dan gelmiş. 45. dakikada Rafa Silva oyuna dahil olmuş. Kasımpaşa'nın en iyi oyuncusu 76 reytingle Haris Hajradinovic. Hajradinovic'i Galatasaray'a katıyoruz. Galatasaray'ın yine 11'inde belki bir yer alması zor tabii ki ama Hajradinovic de yedekten girip etkili olabilir. Galatasaray'ın bu galibiyetinin ardından Kasımpaşa'yı da haritadan sildik ve topraklarını Galatasaray'a ekledik. Galatasaray da bu saatten sonra Göztepe ile karşı karşıya gelmek zorunda. Geriye 7 takımımız kaldı. Sıradaki takımımız belli oluyor. Samsunspor'a geldik. Bu şu ana kadar gelmediğimiz takımlardan bir tanesiydi. Hemen şöyle haritayı göstereyim. Samsunspor için aslında iyi bir durum söz konusu. Etrafında herhangi bir takım olmadığı için en iyi oyuncusu artı 2 upgrade alacak. Sadece hangi bölgeden toprak alacak ona bakacağız. Bakalım Samsunspor ne tarafa doğru ilerleyecek? Yani kuzey, kuzey doğuya doğru ilerliyor. Burada da sınırlar içerisinde sağ taraftaki görmüş olduğunuz toprağı alacak. Burada Samsunspor için iyi oldu demiştik ama yani batıya gitse daha iyi olurdu. Sağ tarafındaki yani kuzey doğuda gidebileceği en fazla yer orası olduğu için doğuya doğru ilerliyor ve Samsunspor'da Kayserispor ve Trabzonspor ile komşu oluyor. Samsunspor'un en iyi oyuncusu 75 ratingle Van Drongelen. Van Drongelen 2 rating artarak 77 oluyor. Bu arada oyuncular genel olarak upgrade alıyor ama mesela burada hızlanma, çeviklik ve dengeden vermediğim için, savunmasından arttırdığım için burada gözükmüyor. O da soru işareti olarak aklınızda kalmasın. Sıradaki tura geçiyoruz. Bu turda da elenen bir takımımız yok. Yine Alanyaspor, yine Alanyaspor. Hemen haritamıza bakıyoruz. Alanyaspor yine şanslı çünkü etrafında herhangi bir takım yok. 2 upgrade daha alacaklar. Peki Alanyaspor ne tarafa doğru ilerleyecek? Hemen ona da bakalım. Kuzeydoğu'ya doğru ilerleyeceğiz. Alanyaspor'un kuzeydoğusunda iki bölge var ama ben burada mantıklı olan tarafı alacağım. Alanyaspor kuzeydoğusuna doğru ilerliyor. Buradaki ufak parçayı da topraklarına ekliyor. Dediğim gibi herhangi bir takım olmadığı için sadece bölge aldı ve artı 2 upgrade alacak. En iyi oyuncuları 78 ratingteki Ricardo Velho'ydu. Velho 2 upgrade aldı ve yeni ratingi 80 oldu. Alanyaspor gitgide takımını güçlendiriyor. Bakalım sıradaki takım hangisi derken yeni takımımız Kayserispor oldu. Kayseri'de durumlar biraz sıkıntı. Aslında şöyle ortalayarak göstereyim size. Yani kuzey doğuya doğru ilerlerse ya Samsunspor ya Trabzonspor gelecek. Hani başka yöne ilerlerse de kadrosunu güçlendirebilecek. Peki bakalım ne tarafa doğru ilerliyor? Bunun da açısı çok önemli abi.
Kuzey batıya doğru ilerliyorlar. Burada doğuya gitse tabii daha iyi olabilirdi. Samsun'da hani şeyini azaltırdı ama kuzey batısında toprağı da ekledik. Kayserispor'un yeni toprakları, yeni bölgesi bu şekilde oldu. Kayserispor'da en iyi oyuncu Stefano Denswil 73 ratingte. Hatta şöyle defansı gösterebiliyorsam şurada kalsın. Biraz önce dediğim gibi hani özelliklerinin arttığını görün istiyorum çünkü. Denswil artı 2 aldı ve ratingini 75 yaptı. Takımlar yavaş yavaş dediğim gibi kendini güçlendirmeye devam ediyor ve ilk kez gelen bir takımımız var, Gaziantep. Hemen haritayı göstereyim. Gaziantep için aslında çok iyi oldu çünkü herhangi bir takım ona yaklaşmadan artık hani kendisi ilerleyecek ve 2 upgrade alacak. Hatta böyle doğuya falan giderse bir sonraki turlarda batı, kuzey yaparsa ne kadar upgrade alırsa o kadar iyi olacak. Gaziantep'in en iyi oyuncusu Alexandru Maxim 76 ratingte, 2 rating daha artıyor ve 78 rating oluyor. Gaziantep ne tarafa doğru ilerleyecek? Kuzeybatıya doğru ilerliyor. Şuradan yani logodan ilerleyip kuzeybatı yapsak burada her türlü bu kara parçası bir üstündekine denk geliyoruz. O yüzden Gaziantep'i de bu tarafa doğru ilerletiyoruz ve Kayserispor'la komşu oldular. Geldik sıradaki turumuza. Sıradaki takımımız Samsunspor oldu. Peki Samsunspor ne tarafa doğru ilerleyecek? Doğusunda Trabzon var. Güneyinde ise Kayseri vardı yanlış hatırlamıyorsam. Sınır komşusu olmuşlardı. Hemen haritamıza bakıyoruz ve evet, Samsunspor Kayserispor ile karşı karşıya gelecek. Bakalım Samsunspor Kayserispor karşılaşmasında galip gelen taraf ne taraf olacak? Maçımızı simüle ettik ve Samsunspor Kayserispor'u 3-1 ile geçiyor. Koulibaly, Emre Kılınç ve Thomasson'dan gelmiş goller. Samsunspor için rahat bir galibiyet olmuş diyebiliriz. Kayserispor'un en iyi oyuncusu 2 upgrade alan Denswil'di. Daha önce 73'tü. Denswil'i Samsunspor'a gönderiyoruz. Ardından da Satka yerine Denswil'i ekliyoruz. İlk 11 için 70'ten 75'e bence gayet iyi bir upgrade oldu Samsunspor için. Bu galibiyetin ardından Kayserispor'u da sildik haritadan ve Samsunspor'un topraklarını genişlettik. Samsunspor artık hem Trabzonspor'a hem de Gaziantep'e komşu olmuş oldu. Geriye 6 takımımız kaldı. Sıradaki takımımız Gaziantep oldu. Bakalım yeni komşusu Samsun ile karşı karşıya gelebilecekler mi? Bakalım Gaziantep'in saldıracağı yön ne taraf olacak? En kötü yer oldu. Yukarısında çünkü hemen haritada da göstereyim. Yeni komşuları Samsunspor kuzeylerinde yer alıyor. Bakalım Samsunspor Gaziantep karşılaşmasının sonucu ne olacak? Antep yenebilecek mi? Maçımızı simüle ettik ve Gaziantep Samsunspor'u 3-0 yeniyor. Maxim Sorescu ve Maxim'den gelmiş goller. Upgrade işe yaramış Antep'te. Açıkçası ben hani bu galibiyeti beklemiyordum. Samsunspor yener zannediyordum. Van Drongelen en iyi oyuncular olduğu için Gaziantep'in yolunu tutuyor ve ardından da Denswil'i Kayseri'den almış Samsunspor. Onu da Gaziantep'e gönderiyoruz. İlk 11'de 69 ve 70'lik iki stoperi vardı. Van Drongelen 77, Abene yerine de Denswil 75. Oldukça iyi iki upgrade oldu bence Antep için. Bu galibiyetin ardından Samsunspor'u da haritadan kaldırdık ve yerine Gaziantep'i koyduk. Geriye 5 takım kaldı. Haritamızın son hali ise bu şekilde. Sıradaki takımımızı belirliyoruz. Yeni turumuzdaki takımımızı belirleyeceğiz. Sıradaki takımımız Göztepe oldu. Göztepe batıya yaklaşırsa Galatasaray var. Doğuya giderse sıkıntı yok. Hemen bakalım Göztepe'nin saldıracağı yön ne taraf oluyor? Güneybatısı oluyor. Göztepe'yi aslında şuradan da güneybatı alabilirdik ama yani burası hani yani en altının güneybatısını almak daha mantıklı geliyor bana. O yüzden bu bölgeyi de Göztepe'ye ekledik ve Göztepe'nin yeni bölgesi bu şekilde olmuş oldu. Göztepe'nin en iyi oyuncusu Fenerbahçe'den aldıkları 87 reytingli Ederson'du. Ederson 2 upgrade daha aldı ve yeni reytingi 89 oldu. Ederson da yeni hali hiç gol yiyecek gibi değil. 87'de de bunu söylemiştik. Gerçi Göztepe'den 4 tane yedi ama bakalım Göztepe'ye yararı olacak mı? Yeni takımımıza geçiyoruz. Yeni turumuzda sıradaki takımımız Gaziantep oldu. Bakalım Gaziantep Trabzonspor'la eşleşecek mi? Bakalım Gaziantep ne tarafa doğru saldıracak? Kuzeydoğu'ya gidiyor. Gidebilecek en kötü yere gidiyor. Çünkü Kuzeydoğu'sunda haritada da görmüş olduğunuz üzere Trabzonspor var. Açıkçası ben burada Trabzonspor'un avantajlı olduğunu düşünüyorum ama sürpriz sonuçlar da gelebiliyor. Maçımızı simüle ediyoruz ve Trabzonspor sürprize yer yok diyor. Gaziantep'i 2-1 mağlup ediyor. Goller Zubkov ve Okay'dan gelmiş. Gaziantep'in tek golünü ise Bayo atmış. Gaziantep'in en iyi oyuncusu Maxim Trabzonspor'a gidiyor. Van Drongelen ve Denswil'le daha önce yendikleri takımlardan almışlardı. O yüzden Van Drongelen ve Denswil de Trabzonspor'a giden diğer iki isim oldu. Gaziantep'i de haritadan siliyoruz ve Trabzonspor'u yerine ekliyoruz. Trabzonspor'un yeni bölgesi bu şekilde oldu. Trabzon Alanya'ya gidene kadar iki upgrade daha alabilecekler. Geriye 4 takımımız kaldı sadece. Sıradaki takımımız yine Trabzonspor geldi. Trabzonspor için avantajlı bir durum bu. Artı 2 upgrade alacaklar. Bakalım Trabzonspor ne tarafa doğru saldıracak? Güneybatıya doğru saldırıyor Trabzonspor. Haritamıza baktığımızda şu küçük bölgeyi de Trabzonspor'a ekliyoruz. Ve Trabzonspor'un yeni bölgesi bu şekilde oldu. Alanyaspor ile komşu oldular. Trabzonspor'un en iyi oyuncusu 84 ratingteki Onana 2 upgrade daha aldı ve bu onun son upgrade oldu. Görmüş olduğunuz üzere 86 ratinge ulaştı. Artık bu turda bir takım elenecek diye düşünüyorum. Sıradaki takımımız Göztepe oldu. Peki Göztepe ne tarafa doğru saldıracak? Güneyine giderse Alanya var derken Alanya Spor geldi. Hemen şöyle haritada da göstereyim. Güneyinde yani sınır olarak birleştiği Alanya vardı. Göztepe Alanya karşılaşmasına geçiyoruz. Bakalım kadrosunu oldukça güçlendiren Alanya Göztepe'yi yenebilecek mi? Hem upgrade olarak hem de transfer olarak oldukça güçlü bir kadroları var. Maçımızı simüle ediyoruz. Göztepe 3-2 yeniyor Alanyaspor'u. Maç uzatmalara gitmiş 90 dakika. Hemen bakalım 2-2 sona ermiş. Petkovic, Storm, Efkan ve Hadergonay'dan gelmiş goller. Uzatmalarda ise o gün Göztepe'ye galibiyeti getiren golü atmış. Alanyaspor'da Storm'u Göztepe'ye gönderiyoruz. Yine daha önce aldıkları Ricardo Velho ve Guilherme Sitya'yı de Göztepe'ye gönderdik. Burada şimdi Göztepe'nin kadroya takviyeleri yapmamız lazım. Düzeltmeleri. Storm sol kanada geliyor. Vallahi Göztepe iyi takım kurmuş oldu böylelikle. Ricardo Velho Ederson yerine gelemez ama yedeklere gelir. Yani Guilherme de Storm'u kesemez ama yedeklere atarız. Yedekten girer olmadı. Ya da Storm'u hangisinin reytingi daha yüksek? Thiam'dan daha yüksek. Thiam'ı çıkarıp Storm'u Santrafor'a atarım. Thiam yerine de Guilherme'yi ekleriz burada. Böyle tamamdır. Alanyaspor'un mağlup olmasıyla Alanyaspor'u da haritadan sildik ve Göztepe'yi yeni topraklarıyla birleştirdik. Şu andaki haritamızın son hali bu şekilde. Şöyle tamamını da gösterelim. Geriye sadece 3 takım kaldı. Bakalım sıradaki maçımız derbi mi olacak?
Yoksa Trabzon Göztepe mi diyecektim ki Trabzonspor geldi çarktan. Trabzonspor'un saldıracağı yöne bakıyoruz. Güneyine doğru ilerliyor. Trabzonspor'un güneyinde herhangi bir takım yer almıyor. Buradaki bölgeyi de Trabzonspor topraklarına katıyoruz. Bu saatten sonra Göztepe ile karşı karşıya gelirler gibi. En iyi oyuncuları bildiğiniz üzere Onana'ydı ama Onana zaten upgrade'lerini aldı. 82, 84 ve 86 oldu. O yüzden Onana'yı artık upgrade'leyemiyoruz. İkinci en iyi oyuncuları Savic'i upgrade'leyeceğiz burada. Savic'in görmüş olduğunuz üzere overall'ı 78 artı 2 upgrade alarak 80 oluyor Savic. Nefesler tutuldu, artık yavaş yavaş sona geliyoruz. Sıradaki takımımız Galatasaray oldu. Şöyle bir haritaya baktığımızda Galatasaray burada batı gelmediği sürece doğuda Göztepe ile karşı karşıya gelmek zorunda. Okumuzu çeviriyoruz ve Galatasaray doğuya, hatta tam olarak Göztepe'ye, güneydoğuya doğru ilerliyor. Haritada da şöyle göstereyim, her türlü zaten Göztepe ile kafa kafaya geliyorlar. Daha önce sürpriz bir sonuçla Fenerbahçe'yi eleyen Göztepe bakalım Galatasaray'ı eleyebilecek mi? Maçımızı simüle ediyoruz ve Göztepe Galatasaray'ı 1-0 yeniyor. İnanılmaz. Dediğim gibi biraz önce Fenerbahçe'yi de elemişlerdi 4-3'lük skorla. Bu sefer Galatasaray'ı da eliyorlar 1-0 ve golün sahibi Petkovic. İnanılmaz. Göztepe inanılmaz bir iş başarıyor gerçekten de. Göztepe hücumda Galatasaray'dan inanılmaz bir isim alıyor. Victor Osimhen Galatasaray'dan Göztepe'ye gidiyor. Bu arada yani Rafa Silva filan da bayağı etkili olacaktır. Hajradinovic de Göztepe'nin yolunu tutuyor. Başka Kranevitter de var. Duarte de var. Göztepe gerçekten yani Trabzonspor'a kafa tutup bir sürpriz daha yapabilir. Ya bu arada açıkçası söyleyeyim, şu an hani Göztepe'nin hakkıdır diyebilirim. Hem Fener hem Galatasaray'ı elediler. Ama bakalım final maçında neler olacak. Transferlerden sonra Göztepe'nin kadrosunu göstereyim istedim. Kalede Ederson, defansta Duarte, Heliton, Bokele, sol bekte Sitya, Kranevitter ortada Hajradinovic ile birlikte, önlerinde Rafa Silva, sağ kanatta Ruan, forvette ise Storm ve Osimhen ikilisi. Trabzonspor'un işi çok zor. Finalde haritadan Galatasaray'ı da siliyoruz ve Galatasaray'ın topraklarını Göztepe'ye katıyoruz. FC 26 emperyalizm öncesinde Türkiye haritamız bu şekilde arkadaşlar. Finale geçmeden önce sizin favoriniz hangisi? Göztepe mi, Trabzonspor mu? Yorumlara bekliyorum. Bu arada bir sonraki emperyalizmi hangi ligde yapalım onu da yorum olarak yazarsanız sevinirim. Maça başlayan taraf Felipe Augusto ile Trabzonspor oldu. FC 26 Süper Lig emperyalizminde finaldeyiz. İlk tehlikeli atak Göztepe'den geliyor. Sol kanattan Sitya bindirdi. Guilherme'nin pası Storm ceza sahası içerisinde vurdu, top yanlara avuta çıktı. Onuachu sol kanatta takım arkadaşını gördü Zubkov. Zubkov ceza sahası içerisine girdi. Son anda savunma, ardından kaleci Ederson. Edin Visca pasını verdi Felipe Augusto'ya. Augusto tekrar Visca. Visca'nın ortası. Gelişine bir vuruş Zubkov'dan, yandan avut. Okay Yokuşlu pasını gönderdi Onuachu'ya. Onuachu Augusto'yu gördü. Augusto vuruşunda top ağlarda. Trabzonspor finalde 1-0 öne geçiyor. Ruan'ın pası ceza sahası içerisine. Haris içeri baktı. Pasını verdi. Kranevitter vurdu. Savunmadan sekti. Guilherme. Visca başarılı, ardından Onan'ı uzaklaştırıyor. Edin Visca ceza sahası içerisinde çekti topu. Edin Visca bir çalım vuruşunda kaleci Ederson.
Trabzonspor korneri kullandı, Zubkov'la Nwakaeme vurdu. Ederson topun sahibi. Haris yayda takım arkadaşı Guilherme'ye oynadı. Rafa'nın şutu Onana için kolay bir top. Maçta son düdük çaldı. Trabzonspor Göztepe'yi 1-0 mağlup etmeyi başardı. Bu sonuçla birlikte Trabzonspor FC 26 Süper Lig Emperyalizmi şampiyonu oluyor. Trabzonspor Göztepe'yi 1-0 mağlup etmeyi başardı ve FC 26 Süper Lig Emperyalizmi şampiyonu oldu. Görmüş olduğunuz üzere haritada her yer artık Trabzonspor'un. Bu galibiyetin ardından Trabzonspor Göztepe'nin en iyi oyuncusunu ve Göztepe'nin diğer takımlardan aldığı tüm oyuncuları kadrosuna kattı. Geldik bir videonun sonuna. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Her zaman olduğu gibi abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı, eğer mobilden izliyorsanız yorumlar kısmını soru çekerek video hype atmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki emperyalizm videomuz hangi ligde olsun yorum olarak yazmanızı bekliyorum. Görüşmek üzere.